Şu Selim'in parayı hala bulamadığına eminiz değil mi?
Tabii ki. Yaş tahtaya basar mıyım ben?
Olsun. Ben yine de sorayım dedim.
İthal kumaşlar bugün geliyor. Depo şefini aradım, Selim'e nöbet yazdırdım. Sevkiyatla o ilgilenecek.
Keşke direkt para tahsilatına gönderseydin. Selim'in o kumaşları çalacağından nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Bu kumaşların bir topu kaç bin lira biliyor musun sen? Bu Selim'e para emanet etmekten bile daha kolay. Selim kumaşları görünce gözü dönecek.
Eşeğin aklına karpuz kabuğu düşürmek diye buna deniyor yani.
Aynen öyle. Planımız tıkır tıkır işliyor.
Sonra da kumaşları çalarken enseleyeceksin salağı ha? Şeytana pabucunu ters giydirirsin sen.
Ben de seni seviyorum.
Tamam, kalanını buraya indirin.
Ama Selim Bey, bunları yukarı taşımayacak mıyız?
Ya işten kurtuluyorsunuz işte. Hadi gerisini bizim işçiler halleder.
Peki tamam efendim.
İyi, bizim için daha iyi.
Hadi bakalım rastgele.
Buyur, sayabilirsin.
Yolda bulsan sayacaksın. Tamam.
Tamam mı Orhan?
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Alo. Para hazır. Gelip alın hadi.
Alo? Güzel. Demek para hazır diye haber verdi. Tamam, gerisini ben hallederim. Şimdi karşılaşma vakti Selim Efendi.
Affedersiniz.
Özledim seni.
İzninizle bir iki yere telefon etmem gerek.
Tabii, bak sen işine. Görüşürüz.
Dün evini taşıdı. Bugün işinin başında. Aferin. Cevval.
Çok özledim seni. Gel bak sana ne göstereceğim.
Vay! Selim iti zoka yuttu ha. Harika.
Evet. Artık elimizde büyük bir koz var. Ne dersek yapmak zorunda. Bekle.
Ne yapıyorsun?
Özledim seni.
Yapma. Yapma, herkes burada. Yapma.
Umurumda değil.
Sen daha çıkmadın mı?
Aa, birkaç işim daha var kuzen.
Misafir olayım yine.
Oho! Senin de eline iyi ki bir koz verdik ha.
Takılıyorum canım.
Evet, bu kadar çalışma yeter. Ben çıkıyorum.
Ben de geliyorum, bekle.
Tamam. Siz daha buradasınız galiba.
Evet.
İyi çalışmalar.
Kolay gelsin.
Salak herif. Selim. Hemen odama gel.